Tamam. Şimdi gerçek oyunumuzu oynuyoruz. İzle, izle chat. Şovu izle. Kalkışa bak, kalkışa. Yol iyi tuttum. Yolu iyi tuttum. Oğlum bu Red Bull'lar ne gidiyor ya? Oy ha? Hey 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 hey. Asıl oyunumu şimdi oynuyorum chat. Şimdi gerçek oyunumuzu oynuyoruz. Bir tozu dumana kattım orada ama Verstappen elimize verdi. Oy ha, iyi gidiyoruz. Bu sefer iyi gidiyoruz chat. Bu arada lapler 5 tane, yani 5 tur atıyoruz sadece. Normal öyle 72 tane değil. Ben bir şikanda buna geç frenlemeyle saplarım. Arkamdan memur geliyor. Oğlum Verstappen çok hızlı gitmiyor mu ya? Bunun üst seviyelerinde artık hani şu pedallarla vitesi de sen ayarlıyorsun da o seviyede değiliz henüz arkadaşlar. Şu an vitesleri kendi ayarlıyor. Ananı avradını. Hop sapla. Dışarıdan içe sapladım. Ananı avradını. Hey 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 hey. Arkadaş, hey. Bot bırak beni. O Verstappen bana mı vurdu arkadan? Direksiyon nasıl sallanıyor var ya şey çıktığım zaman. Toprak zemine çıktığım zaman. Aha sapladık. Sapladık. Düzlükte geçemez beni. Oy ha? Bir an chat'e baktım vallahi seyircilere gidiyordum.
Kaç tur kaldı? 3. 2 mi kaldı? 2 kaldı.
Great work. That's a new fastest lap of the race.
Fastest lap'e de aldık abi. Çok güzel. DRS enabled. Abi 1 saniyenin üzerinde tutmamız lazım süreyi. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Bu arada versinler yarın bir araba tokatlayayım. Sıralamada bir tur attırsalar ya lan. Bu Verstappen bizi geçecek ama ya. Ananı. Tamam, farkı açıyoruz. Farkı açıyoruz. Bir hatada gider mi? Hata yapmıyoruz abi. Hata falan yok. Bunu aklından çıkar. İyi oynadık yalnız map'e ha. Son tur. Yo, son tur değil. 2 tur daha var.
That was the fastest lap of the race. Keep this up.
Abi şu dönemeçte sıçmadığımız sürece sıkıntı yok. Oyunu, bu map'in en zoru burası. Allah. Çok taşıyorum burada ya. Kamera açı direksiyon yok mu? Aa evet, biz niye? Ama yok ya, o zaman göremeyiz doğru düzgün. Buraya iyi dönüyoruz ama. Tamam, bir saniyenin üzerine çıkartırız burada. Hayır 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 hayır. Hey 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 hey. Aslında bunu böyle uzun lap'li yapıp böyle pit stop'a falan girmek lazım da. Biz girmeyelim bir yere. Allah vallahi gidiyorduk. Verstappen tokat yedi. Verstappen'e tokat çünkü. Son tura girdik.
This is your final lap, final lap of the race.
Son turdayız arkadaşlar. Saplamaya çok az kaldı.
Çok güzel döndüm. Çok güzel döndüm. Tamam ya, İtalya bizde. Monza'nın Fatih Mito diyebilirsiniz. İtalya Monza'ydı değil mi ya? Aslında bunu öğrensen, vitesleri sen değiştirsen çok daha eğlenceli olur da o birazcık zor tabi. Henüz zamanı değil hocam. Hocam çok iyi gidiyoruz maşallah. Oyunun sesi biraz fazla mı chat? İyi, okey. Yalnız iyi fark koyduk. 2 saniyeye çıkarttık. Ara gazı vereyim mi?
Yes, you've done it. Well done.
Böyle saplarlar. Böyle koyarlar. 1'de 1. Şu bir. Driver of the Day Kimi Raikkonen. Abi Raikkonen'e şey sormuşlar.
And Mercedes have pulled off a great victory here today.
Favori sürücün kim? O da demiş ki en çok puan alan kazanır. Hasta hasta, vallahi hasta. İyi değil yani adam.
Anthony, tell me, what was it that helped them achieve this success?
Well, tyre management probably played quite a large role in the outcome of this one.
Böyle koyarlar.
As ever, it's not just about speed, it's all about maintaining that speed consistently over.
Adam haklı. Adam haklı moruk.